Atatürk Üniversitesi ortak derslerden olan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir dersi pekiştirme özeti. Vize sınavına girecek olanlar e, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersinin okutulma amaçlarından birisi e, olmayan birisi hangisiymiş? Türk milleti Turan idealleri doğrultusunda yönlendirmek e, amaçlar arasında değildir. Ankara Anlaşması Birinci Dünya Savaşı'nda yani bin dokuz yüz on beş ile bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için yapılan gizli anlaşmalardan biri değildir. Abdullah Cevdet, batıcılık fikrini savunan fikir adamlarından biridir. Anayasal olmayan yollarla mevcut hükümetin devrilerek yönetime el konulması olarak tanımlanan kavram e, hangisiymiş? Darbe. Halit Ziya, Türkçülük fikrinin gelişmesi, gelişmesine katkıda bulunmamıştır. Yani katkıda bulunmayan Halit Ziya'ymış. Türkçülük görüşünün etkili olduğu dönem ikinci Meşrutiyet dönemidir. Üç İmparatorluk Ligi'ni oluşturan devletlerin doğru sıralaması Rusya, Avusturya, Almanya. Islahat Fermanı Osmanlı vatandaşlarından sadece gayrimüslim olanlara yönelik hukuki haklar getirmiştir. Coğrafi keşifler sonunda ticaretle uğraşan burjuva sınıfının zenginleşip soyluların topraklarını ele geçirerek büyük güç kazanması e, yukarıdakilerin hepsine neden olmuştur. Bunlar sınıflar arası mücadelenin yaşanmasına, zenginlik kaynağının değişmesine, milli bilincin oluşmasına. İtalya'ya Antalya'nın yanında bir de İzmir'in bırakıldığı, ayrıca İskenderun, Hayfa, Akra ve Mersin limanlarında da serbest bir şekilde yararlanma hakkının verildiği gizli anlaşma e, Saint Jean de e, Maurienne Anlaşması. Tam doğru telaffuz edememiş olabilirim. İtalya'nın savaşın henüz başında Üçlü İttifak blokundan ayrılarak Üçlü İttifak blokuna geçişinin sebebi İtalya'ya Avusturya, Macaristan, Arnavutluk ve Osmanlı topraklarından pay verilmesidir.
Osmanlı Devleti'nde Lale Devri bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz yılları ile ilgili olarak, e, yukarıdaki bilgilerin hepsi doğrudur. Bunlar bu dönemin ünlü sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. İlk defa yurt dışına elçiler gönderilmiştir. Patrona Halil İsyanı ile sona ermiştir. Akdeniz'in ticaretin merkezi durumuna gelmesi coğrafi keşiflerin sonuçlarından biri değildir. Arnavutluk, Birinci Balkan Savaşı devam ederken bağımsızlığını ilan etmiştir. İnkılap aşamaları arasında yer alanlar hazırlık, aksiyon, yeni doğan düzenleme. Yani bir, iki ve dördüncü sıradakiler. Osmanlı Devleti'nin savaşa katılması ile savaş alanları genişlemiştir. Kırım cephesi Osmanlı Devleti'nin savaşmak zorunda kaldığı cepheler arasında yer almaz. Osmanlı Devleti'ni çağının en itibarlı devleti yapan sebepler arasında farklı din, mezhep ve ırklara karşı oldukça katı oluşu yer almaz. Suriye ve Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Mustafa Kemal Paşa atanmıştır. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on bir'de İtalya, Trablusgarp'a asker çıkarmaya başladı. Osmanlı Devleti buralar, buralara ordu göndererek, e, ordu gönderecek durumda değildi. Ancak Trablusgarp halkının kendi savaşlarını kendilerinin verebilmesi için oraya Tunus ve Mısır üzerinden gönüllü subaylar gönderildi. Yukarıda belirtilen durum sonrası gönderilen subaylar arasında Mahmut Şevket Paşa yer almaz. Osmanlı Devleti'nde üç, üç Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz, bin sekiz yüz otuz dokuz'dan yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altı yılına kadar geçen süreye Tanzimat Dönemi adı verilir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olun ve bildirimleri açın. Ee, videoları da beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınıza başarılar.